Başkanımızın belediye başkanımız takdim ediyor efendim.
Özel Aa, çok teşekkür ederim.
Evet.
Turist gelmesini sağlamak için gerçekten burası harika bir yer. İyi ki başkanım beni durdurmuş. Öncelikle teşekkür ediyorum. İnanın muhteşem bir yer. Şimdi ben uzunca bir zamandır çoğunuzun bildiği gibi 20 Ocak 2020'den beri ilçe ilçe, esnaf esnaf geziyorum. Esnafların dükkanlarında işsiz gençlerle karşılaşıyorum. Tenceresini, evet çok var. Tenceresini kaynatmakta zorluk çeken kadınlarla karşılaşıyorum. EYT'lilerle karşılaşıyorum. 5 ayrı şekilde maaş alan emeklilerle karşılaşıyorum. 1500 lira, 1600 lira alan da var. 2600 lira alan da var.
Yanındaki de ben işte. Ben de aynısıyım.
Evet. Söyle. Kaç alıyorsun?
Aynı emekli maaşı alıyorum işte.
Ne kadar alıyorsun?
Eşimden dul maaşı.
Kaç lira alıyorsun?
1 milyar 900.
1 milyar 9. Evin kendinin mi?
Ha. Yok. Evim ne geziyor?
Kira.
Çılımla çocuğum.
Peki kira ne kadar veriyorsun?
Veri 700 bin lira. Kız kardeşim olduğu için öyle veriyorum. Kız, akrabam olmasa 1 milyar burada.
Yani bir...
700, 1 milyar.
Şimdi hesap yapalım. Bak yanımdaki kaç doğumlusun?
56.
Şimdi yanımdaki kardeşim benim hanımefendi 1.900 emekli maaş alıyor. 700 lira kira veriyormuş. 1.200 para kalıyor. Bununla nasıl geçinecek? İşte onları duyuyoruz, onları görüyoruz. Atanamamış öğretmenlerle, torpil bulamadığı için işsiz kalmış gençlerle karşılaşıyoruz. Ve insanların alım gücünün düşmesini öğreniyoruz. Buna karşılık esnafın özellikle pandemiyle beraber ne kadar büyük bir zorluk içinde olduğunu görüyoruz. Şimdi bana şu soruyu sorabilirsiniz. Niye sen geziyorsun kardeşim? Gel buralarda nutuk at git. Konumuz şu. Şu kıraathanenin nasıl müşteri veli nimetinizse seçmen de veli nimet olmalıdır. Veli nimet olduğunuzu unuttunuz. Şuculuk buculuk üzerinden bölündük, birbirimizin kutuplaştık, birbirimizin karşısına diktiler bizi. Gözünün altında kaşım, üstünde kaşım var, kaşının altında gözüm var. Niye senin gözün bu renkli? Niçin sen böylesin? Bizim değiştirmemizin mümkün olmadığı değerlerimiz üzerinden kutuplaştırıldık. Birbirimizle düşman haline getirdik. Ağalarda kolay kolay oy aldılar. Ben bir şey yapmak istiyorum. Sizinle el ele verip Seçmeni veli nimet edip, siz milletsiniz, asılsınız, aslisiniz. Bu vekil ettiklerinizi ağaları da buralara getirip karşınızda hazrola dikmek istiyorum. Yapmaya çalıştığım şey budur.
İnşallah.
Şimdi bunu yaparsanız ne olur? Bunu yaparsanız torpilliler açıkta kalır. Sizin çocuklarınız, sizin engelli maaşları kesildi değil mi? Tabii. Ama 5 maaş alan danışmanlar var.
Evet.
Haram olsun, zıkkım olsun da ama 5 maaş alan, 5 maaş alan danışmanlar var.
5 maaş.
250 bin lira maaş alan bürokratlar var. Sen ne kadar alıyorsun? 1900 lira. Yanımdaki hanımefendi 1900 lira maaş alıyor.
Bizim çocuklarımız 2-3 tane üniversite bitirdi. Meral Hanım, benim çocuğum 3 tane üniversite bitirdi.
Evet. İşsiz.
İşe girdiremedi.
Ya, işsiz.
Çünkü AK Partili değil o.
Evet.
Canım hırtlağımızdadır hepimiz.
Hoş bulduk. Diyor ki söyle. Canım diyor ki canım gırtlağımda.
Tamam söyledim daha söyledim.
Ha, canlarınızı gırtlaktan dışarı çıkarmanın yolu veli nimet olduğunuzu anlamak, hatırlamak ve ona göre davranmaktır. Ben dahil herkese hazır ola getirin. Benden sonra ağalar da gelsin buraya. Koca koca kamyonlarla geziyorlar. Haldır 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 geziyorlar. Sizi görmüyorlar. Liyakat ortadan kalktı. Torpil had safhada. Siz gene 1900 liradan geçinin.
Evet.
700 lira kira ver, elektriği, suyu.
Onun kardeşim de 700 lira veriyorum. Başkasından tutsam olmaz.
Kız kardeşinin evi, kız mı erkek mi?
Tabii kardeşimin evi. Kız kardeşim.
Kız kardeşinin evi de 700 lira. Normalde 1000 liraymış.
Evet.
Dolayısıyla bunları birlikte el ele değiştireceğiz. Bu harami düzeni birlikte el ele vererek yıkacağız, değiştireceğiz.
Genel Başkanım bir şey diyebilir miyim?
Onun için buradayım. Efendim.
Bir şey diyebilir miyim? Genel Başkanım hoş geldiniz. Ben Ardanuç köydenim. Ama bu ormanlarımızın kesilmesine ben karşıyım. Ben köylüsüyüm. Yani köy ormanlar. Yani 500 tane ağaç alıp da 1000 tane kese karşıyım. Ama senin cesaretine, bu şekilde lider olarak gelmenize, bizim Ardanuç'a gelmenize çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız üzerine. Ama bu ormanlara bir gel soru verin. Bunlar katlediliyor. 10 kuturunda ağaç kesiliyor. Sayın Genel Başkanım.
Tamam, hayır.
Buna bir çözüm bulun ya.
Şimdi milletvekili arkadaşlarımız şu anda yanımda. Yani her biri bu dediklerinizi duydu. Ben kamuoyuna mal edeceğim sizin dediğinizi.
Evet doğrudur.
Ben kamuoyuna mal edeceğim.
Ben milletvekilime de anlattım.
Milletvekillerimiz, başka illerin milletvekilleri de var. Buranın milletvekili de burada. Dolayısıyla milletvekillerimiz mecliste araştırma önergesi, soru önergesi verecekler. Ben bunu kamuoyuna mal edeceğim ve buraya dikkat çekeceğiz.
Genel başkanım sen de ver, sen de ver.
Ben milletvekili değilim.
Ama
Evet. Ben işte zaten bak cesaret dedin ya, onun için cesaretliyim. Ben hiçbir şey milletvekili falan değilim ama bak geziyorum.
teşekkür ederim.
Geziyorum. Evet. Burada olmaktan çok büyük bir mutluluk duydum. Allah'a emanet olun.
Ankara'daydım. Veterinerlik yapıyordum. 2019'da bıraktım, geldim. Hayvan aldım. Köyüme yerleştim. 2019 9. ayda 85 liraya aldığım süt yemi bugün 170 lira. 1000 liraya aldığım yonca 2,5 lira. 40 kuruşa aldığım mısır silajı hayvan için bugün 80 kuruş. Yani bakarsak %100, en az %100 bir 2 yılda artış var.
Daha fazla, daha fazla.
Ama TÜİK verilerine bakıyoruz. 2020'de 14.60, 2021 Ağustos ayında 19.25 görünüyor. Yani 2 yıllık toplamda bakarsak 34 civarında oluyor. Ama çiftçi geçinemiyor artık. Yani çiftçinin sorunu, derdi çok büyük. Bu artan maliyetler belimizi büktü. Herkesin belini büktü. Ben yine bir şekilde sütümü değerlendiriyorum ama
Dünkü elinle bugünkü elin nasıl?
2 lira ya bundan onur duyuyorum ben.
Ben de onur duydum be oğlum.
Kesin ama 2 lira bu ülkede 2 liraya sütünü satanlar var.
Onun için gösterdim arkadaşlara.
4 liraya mal edip 2 liraya satanlar var. Çiftçinin lambaları bir bir değil, üçer beşer sönüyor artık. Vazgeçiyor. Yani bu sesi, bu çığlığı bir şekilde duyurmamız lazım.
Ben görme engelliyim. İlçemizde Türkiye genelinde engellilerin maaşlarını kestiler.
Evet, şimdi biraz bir evvel bir arkadaş söyledi.
Evet, evet. Ben de dernek başkanıyım ve Türkiye genelinde olduğu gibi bizim Ardanuç'ta da çok fazla kestiler.
Evet. Evet. Evet.
Diğer illerde biraz daha esnek oldu.
Niye kestiler?
Şöyle mesela ben babamla yaşıyorum. İki kişi yaşıyoruz. Daha önce annem rahmetli 3 yıl önce vefat etti. Babamın aylık geliri malüllük.
Şöyle söyleyeyim ben Dilekçiğim.
Evet.
Muhtaçlık sınırını kişi başına düşen gelir
Evet.
Muhtaçlık sınırı neymiş?
Evet.
muhtaçlık sınırı 805 TL.
805. Yani biz aylık
Aylık.
Evet, ailede düşen gelir 805 TL'yi geçerse eğer, evet, muhtaçlık sınırı bu.
Adam başı düşen gelir. Ne kadar maaş alıyor baban kızım?
3 küsür lira maaş alıyor.
İkiye böldükleri zaman 805 TL'yi geçtiği için maaşlarını kesiyorlar ve pandemi nedeniyle diğer illerde biraz daha esnek davrandılar ama bizim burada hemen hepsini kestiler.
Bir çuval arpa kırması 80 lirayken 180 lira oldu. Burada şeyleri var. Buradan ileriye doğru gittiğin zaman o tarafaları göreceksiniz. Durumumuz hiç iyi değil. Yani köylü buradaki esnafa destek olmasa esnafın durumu hiç iyi değil. Bir de ertelemeler yaptığı zaman faizleri de onun üstüne yüklüyorlar. Yani böyle bağış bağış yoktur.
Yok.
Bu 65. Ben mezarda emekli istemiyorum. Şimdi sizin bir şey yapacağınız yok. Ama inşallah başbakan olduğunuz zaman, reis-i cumhur olduğunuz zaman, hükümetimizi kurduğunuz zaman o zaman bunları dile getirmenizi istiyorum. Açık konuşuyorum. Ve ben 25 yıl hanımıyla da çekiştim, torunumla da atıştım, yumurta parası da çaldım. Ya Bakur yatırdım, Sayın Genel Başkanım Bakur. Diyor ki sen 65'te emekli olacaksın, durdur Bakur'u. Ya ben parayı ben yatırdım ya. Beni zamanında emekli etsene. Niye etmiyorsun zamanında emekli? Bunlar sizden tek tek. Burada bizim geldi Tapika Dosturamız, Sayın Genel Başkanım Tapika Dostura. Dedik ki Allah razı olsun, kurtulduk, işte herkes geldi, mirasını aldı, bizde de nakit kalır. Ya bizim başımıza bela oldu. Maliyeyle de çekiştik, orman dairesine de dokuştuk, dayımla da kustuk, komşumla da kustuk. Hepsi aynı şekilde bizim keşke eski muhtar senetleri olsa da onunla idare etsek genel başkanım. Ya da gelsin buna kim çözüm getirirse ondan yana oluruz. Bizim burası dere yolu var. Siz İçişler Bakanıydınız, ben de İl Genel Meclisiydim. O zaman genel başkanım buradan 97'de tüm 5 Nisan kararlarına göre tek bu yolla Isparta'da bir yol çıktı. Devlet planlamadan. Daha yapılmadı.
Vay be.
Ya bizim memleketimiz Allahu Teala düşman değil genel başkanım. <laughs> Yukarı toz geliyor, oradan aşağı çamur geliyor. Ya ben 68 yaşına girdim, halen bunu çekiyorum. Halen gene de yapılmamış. Şimdi gideceksiniz, göreceksiniz inşallah. Aşağıdan yukarı giden de ceynen gidiyor şoförlerimiz, yukarıdan aşağı gelen de frenle. Yapılacağı da yok. Taşın oguna taş yapıyorlar. Taşın oguna taş yapıyorlar. Ya şimdi bezdik, osandık. Bak genel başkanım, ben buradan sizin namı hesabına, sizin nezdinizde tüm Ardanuç hemşerilerime selam gönderiyorum. Karapanın altında tak tak kirayı yaran dedeme diyorum. Meregin bir köşesinde oturmuş hı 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 eden Neker ayıklayan neneme diyorum. Ahori kuruyan bacıma, yaylaya giden anama, çobana, Halk Partiliye, CHP'liye, AK Partiliye herkese selam gönderiyorum. Ve diyorum ki onlara, altını çizerek söylüyorum. Siz bizi seçin, biz sizi seçmeyeceğiz. Sizin nezdinizde bunlara söz veriyorum. Biz bezdik o sandık. Sen AK Partili, sen CHP'li, sen MHP'li.
Bıktık be kardeşim, hepimiz bıktık başkanım.
Ya yeter, yeter genel başkanım, bıktık.
Bıktık. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım. Sağ olun çok.
Bu tarafa.
Artvin'imize hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Veresiye defterinizde ne kadar var? Ben böyle bir şey varlığından haberim yoktu, sizden öğrendim. O yerin ekonomisini anlıyorum. Var mı?
Veresiye defterimiz var.
Var.
Ben kalfasıyım bu arada.
Tamam.
Veresiye defterimiz var ama bir de size bir miktar versem yani 5000, 5000, 6000.
Kızım, kızım jeoloji mühendisi.
Beraber çalışıyorsun.
Kardeşi olan şimdi tatilde.
Kardeşimle beraber çalışıyorum.
Ben babalarıyım.
Anladım.
Efendim sadece eczane açısından değerlendirmiyorum. Esnafın durumu çok zor.
İşte zaten sizden esnafı öğreniyorum ben.
Esnafın durumu,
Eczaneyi değil.
esnafın durumu içler acısı gerçekten.
Evet.
Artık ne bir destekleri var, ne bir söylemleri var, ne önümüzü göremiyoruz. Benim de ufak bir marketim var. Artık biliyorum son şeylerimizi oynuyoruz herhalde ki.
Mala borcunuz var mı markette?
Olmaz olur mu?
Kredi.
Var tabii ki. Olmaz olur mu?
İşleriniz nasıl?
Ya iş piyasa, yani piyasa belli işler yani zaten küçük esnaf bitti ama yani çok şükür diyelim yani yani şu anda yani küçük esnaf zaten bu sektör bitti yani. Ama gene çok şükür ne yapalım yani.
Yani dünle bugün arasında o manada soruyorum.
Sadece fiyat artışları var. Son bir senede fiyat artışları var başkanım.
Alım gücü falan ne durumda insanların?
Ya alım gücü işte şöyle diyeyim sana, bir sacın misal metresi 10 liraysa bugün çıkmış 60 liraya, 70 liraya metresi. Yani bir zam furyası var son bir senedir. Ev fiyatları, işte kira fiyatları. Çocuğum şimdi gitti, gideceğim İzmir'de 3000 liradan buradan telefon ettim, 3000 lira istiyorlar yurtlara. Küçücük bir yurt yani kalacağı da 2-3 kişi kalacak.
Aylık mı?
Aylık 3000 lira, o da 5000 lirasının peşini istiyorlar. Mersin'de bir tane ev buldum ki geçen 2 sene önce onu tutmuştum. 1500 liradan oraya bağladık. Yemek memek yok sadece o da.
Kaç? İki öğrenci, üniversite öğrencisi mi var?
Evet, iki öğrenci var. Bir tane de ufak okul, ilkokulda oğlum var. İşte.
Nasıl okutabiliyorsunuz?
Ya
Burayla mı başka gelirleriniz var mı?
zamanında bir şeyler yaptık çok şükür zaman.
Anladım, orayla okuyor.
Ha tabii burayı bu tezgah şu anda yok.
Ya bu tezgah okutur mu iki çocuğu? Ha, onu soruyorum ben.
Yok şu anda okutmuyor. Şu anda okutmuyor ama yani borcu olana ve iki tane öğrencisi olanın işi çok zor şu anda.
Yandı.
Yani şu anda iki üniversite, normal memur ancak iki üniversitesi varsa ancak yakında Artvin'de o üniversite varsa okutabiliyor veya Erzurum'da. Çünkü uzağa gitme şansı yok. Çünkü 3000 lira sadece kalmaya istiyorlar. O da tek kişi değil, 3-4 kişiyle beraber.
3000 lira.
Burada işler nasıl? Sizinki ve diğer arkadaşlar açısından.
Sayın Başkanım, biz hem kuyumculuk sektörüyle ilgileniyorum.
Evet.
Aynı zamanda inşaat sektörüyle ilgileniyorum.
Ha, mesela inşaat durumu nasıl?
Şimdi yani bu çarkın dişlerine benziyor. Çarkta bir dişli eksik olduğu zaman her tarafa yansıyor.
Güzel benzettiniz. Doğru.
İnşaatta son 7-8 aydır fiyatların çok yüksek olması. Mesela 7-8 ay önce bir fiyat aldım, ürün aldığımız zaman 33 liraya aldığımız bir metrekare birim fiyatını bugün 90 lira 100 liraya alıyoruz. Dolayısıyla faaliyetler, maliyetler yüksek. Bu ister istemez daire fiyatlarına yansıyor. Daire fiyatlarına yansıdığı zaman vatandaşın alım gücü aynı. Yani bugün 300 liraya mal ettiğimiz daireyi 400 liraya mal ettiğimiz zaman vatandaşın aldığı asgari ücret yine 3000 lira. Yine 4000 lira, yine 5000 lira. Yani evine gelen rakam aynı ama şu an Türkiye bir devalüasyon yaşıyor. Yani belki bilinçli, belki bilinçsiz bu biraz örtbas ediliyor. Bu inşaat sektöründe böyle, gıda sektöründe böyle, kuyumculuk sektöründe böyle. Mesela biz daha önceleri düğünlere gidildiği zaman bir çeyrek altın takıldığı zaman ayıp olur mu diye düşünürdük. Bugün çeyrek altın 850 lira, 825 lira.
Gram takılıyor şimdi.
Şimdi gram takılıyor, yarım gram takılıyor. Dolayısıyla da ister istemez bundan bizler etkileniyoruz, mobilyacı etkileniyor, gıda sektörü etkileniyor, inşaat sektörü etkileniyor. Her aşamada etkileme oluyor tabii ki bu. İnşallah düzelir diye ümit ediyoruz. Ama bizi kuyumculuk sektörünü en çok bankalar etki ediyor. Bankaların altın satış yapması. Bu da işte kapitalizmin sömürüsü. Dolayısıyla etki ediyor. Sayın Başkanım, biz yıllardan beri, yani yıllardan beri Türkiye üretim üzerine konuştuk.
Kırıldığı söyleniyor. Sizin dişli dediğiniz şey işte.
Evet, üretim tamam da ürettiğimizi satmam lazım. Yani dolayısıyla tüketim de olması lazım.
Onun için de para lazım.
Onun için de para lazım. Yani tüketim, tüketicinin, işçinin, çiftçinin, memurun, emeklinin, işte esnafın, öğrencinin, her kişinin cebinde para olacak ki pazara çıktığı zaman alışverişini rahat yapsın. Tabii bu para olacağı zaman da diyorlar ki para basalım denildiği zaman da efendim enflasyon olur deniliyor. Şimdi siz işin içindesiniz, daha iyi biliyorsunuz. Yani haddimiz değil size bu.
Estağfurullah. Hayır, hayır, hayır. Ben sizden o kadar çok şey öğrendim ki.
Ama şöyle gidiyorlar yurt dışında sendikasyon kredi adı altında kredi alınıyor.
Anlatmam mümkün değil.
O paralar Merkez Bankası'na konuluyor. Onun karşılığında para basılıyor. Enflasyon olmuyor. Ama halkın emeğinin ve iş gücünün karşılığında, üretimin karşılığında para basıldığı zaman enflasyon oluyor deniliyor.
Şunun üzerinde olmak güzel de. Yani düşeceğim mi ne olacak diye aklım çıkıyor. Evet, sandalye üzerine alıştık kardeş. Hani bazıları gibi hafif bir rahat olsa hayır demeyeceğim.
Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Ben 20 Ocak 2020'den itibaren ilçe ilçe, esnaf esnaf geziyorum. Bu dükkanların içine girdiğimde iktidar partisini veya bir başka partiyi yermiyorum. Kendi partimi övmüyorum, propaganda yapmıyorum. Onu seçim zamanı bütün siyasi partiler gibi bizim arkadaşlarımız da gelip sizleri ikna edip oylarınızı isteyecekler. Yani sizin oylarınıza elbette talibiz. Ama bugün öznenin esnaf olması gerektiği için o dükkanların içinde propaganda faaliyeti yapmıyorum. Sebebi şu, en iyi siz bileceksiniz. Çok uzun bir zamandır şuculuk, buculuk üzerinden kutuplaştırılan bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Yani kaşının altında gözün var, suç. Gözün üstünde kaşın var, suç. Gözün şu renk, suç. Saçın bu renk, suç. Kardeşim, suç olmayan hiçbir şey yok. Bunu düşünmemiz lazım. Değerlerimiz üzerinden, değiştiremeyeceğimiz özelliklerimiz üzerinden, aidiyetlerimiz üzerinden niçin kutuplaştırılıyoruz? Niçin birbirimizin karşısına düşman olarak dikiliyoruz? Niçin komşu komşunun düşmanı haline, en azından küs olduğu bir durum haline geliyor? Halbuki biz komşunun komşunun tuzuna ihtiyacı vardırla büyüdük mü? Büyüdük. Ne oldu da değişti? Ne oldu biliyor musunuz? Şucular bucular üzerinden biz kavga ettikçe bazıları çok kolay oy aldı. Biz sizinle el birliğiyle bunu değiştireceğiz. Öncelikli olarak bu esnaf dükkanlarının içine benden sonra ağaların da gelmesini sağlamak için geziyorum. Çünkü müşteri veli nimet. Şimdi pide salonuna gittiğim için orayı işaret ederek gidiyorum. Müşterilerini dövüyor mu oğlum sen? Yan taraftakinden almasın, benden alsın diye müşterilerini suçluyor musunuz? Hayır. Daha iyi hizmet vererek daha fazla müşteri elde etmeye çalışıyorsunuz. Doğru mu? Ama bugünkü siyasi dil ne? Seçmeni dövüyor, seçmeni. Manevi manada dövüyor. Sen şucusun, sen bucusun. Sana ne kardeşim? Şuculuğumdan, buculuğumdan sana ne? Seni ne ilgilendiriyor? Senin görevin hizmet etmek. Siyasetçinin görevi aynı esnaf için müşteri veli nimetse Seçmen veli nimet olmak zorunda. Senin yapman gereken o. Siz uzunca bir zamandır unuttunuz. Seçmenin veli nimet olduğunu unuttunuz. Şu dükkandan içeriye girdiğimde işsiz gençle karşılaşıyorum. Bir hanımefendi geldi biraz evvel şurada. Para istemiyorum, pul istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum. Geçimim çok zor. Ama oğluma, kızıma iş istiyorum dedi. İşsiz gençlerin olduğu bir Türkiye, umutsuz gençlerin olduğu bir Türkiye, çiftçinin malını üretip satamadığı bir Türkiye, besicinin hayvan yetiştirmekten çıktığı bir Türkiye, üniversite bitiren gençlerimizin büyük çoğunluğunun %75'e yakınının fırsat bulursam Kanada'da, Avustralya'da, Yeni Zelanda'da garsonluk yapmaya razıyım dediği bir Türkiye. Ama buna karşılık 5 maaş alan danışmanlar, 11 maaş alan bürokratlar, 250 bin lira geliri olan belediye başkanları. Elbette haram zıkkım olsun ama biz bunu değiştirmek zorundayız. Birlikte değiştireceğiz. Siz seçmen olarak öncelikle veli nimet olduğunuzu bileceksiniz. Siz olmasanız biz olmayız. Siz olmasanız, tekrar söylüyorum, biz olmayız. Patron sizsiniz. Bakın, vekil, vekil, adı vekil. Siz kimsiniz? Asilsiniz. Vekalet veriyorsunuz, milletvekili seçiyorsunuz. Vekalet veriyorsunuz, herhangi bir yöneticiyi seçiyorsunuz. Seçimli olan her şeyde patron sizsiniz. Ama siyasetçi cenahını çok kolay oy almaya alıştırdınız. Birlikte bunu birlikte değiştireceğiz. El ele verip değiştireceğiz. İnşallah. Buralara benim gibi bütün ağaların gelmesini sağlayarak değiştireceğiz. Size hesap verilmesini, siyasetçinin gelip burada size hesap vermesini sağlayarak değiştireceğiz. Patron sizsiniz, millet sizsiniz, asıl ve asil sizsiniz. Dolayısıyla vekillerinizin tatava yapmasının önüne geçeceğiz. Birlikte geçeceğiz. Gelip sizleri azarlamalarının önüne geçeceğiz. Gelip hesap vermelerini birlikte sağlayacağız. Senin çocuğun işsizken şımarık, Küstah, kendini beğenmiş, kibirli, beş maaş alan danışmanların olduğu bir ülkede siyasetçi kibirli kibirli dolaşamayacak. O beş maaş verdiği danışmanlığın o maaşlarını niçin verdiğini, senin çocuğunun da niye işsiz kaldığını açıklamak zorunda kalacak. Bunu sağlamak sizin en tabii hakkınız ve birlikte başaracağız. Şimdi esnafları geziyorum. Ortak bir nokta var. Bakın, alım gücü düştü. Her gelen mal ne satılıyorsa satılsın pahalı geliyor. Türkiye %75'ler oranında asgari ücret cenneti olmuş. Bir yerde çalışan ister fabrika ister mağaza nerede çalışırsa çalışsın çalışanların maaşı asgari ücret. Sen asgari ücretle evini geçindirmeye çalışırken 250 bin lira oturduğu yerde maaş alanlara maaş veriliyorsa bu hak değildir. Bu haramdır. Bu haramı da terse çevirmek hepimizin birlikte el ele vererek yapacağımız bir görevdir. Dolayısıyla şuradan aşağı gelirken bir arkadaş dedi ki Türkiye'nin imkanları var, doğrudur, katılıyorum. Türkiye'nin gerçekten potansiyeli var, doğrudur, katılıyorum. Ama liyakat eksikliği, ama kayırmacılık gençlerin umutsuz olmasını, EYT'lilerin mutsuz olmasını, atanamayan öğretmenlerin ağlamasını sağlıyorsa eğer, el ele verip bu düzeni birlikte değiştireceğiz. Patron sizsiniz ve herkes patronun kim olduğunu öğrenecek. Benim yapmaya çalıştığım hizmete dair rekabeti oluşturmaktır. Benim yapmaya çalıştığım projeler, çözümler üzerinden rekabeti sağlamaktır. Bunu sağlarsak kazanan sizsiniz. Bunu sağlayamadığımız süre içerisinde çırak çıkan da sizsiniz, sizin çocuklarınız. İnşallah birlikte başaracağız. İnşallah bu harami düzeni birlikte değiştireceğiz. Allah bin kere razı olsun. Hakkınızı helal edin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin canım benim.
Şöyle geriye gelir misiniz?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah mekanı cennet etsin. Çok zor iş.
Evet, süreç çok kötü.
Allah size sabır nasip etsin.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Benden niye izin alıyorsunuz?
İlk geldiğimde yapmıştım. Ümit abi sizi çok seviyoruz.
Ay estağfurullah, olur mu? Süper.
Meral abla hoş geldin.
Hoş Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Şeref verdin.
Evet, çekiyorum Genel Başkanım. Buradayız. Çekiyorum.